Tarafta implant planlarken buradan iki köklü bir diş çıktı. Evet, üstünün kaplaması bir azı dişi büyüklüğünde şöyle geniş olacak. Bu değişmez. Mesafe belli. Ama iki köklü diş çıktığında olabiliyorsa, bir ekonomik olarak olabiliyorsa, iki, bir kemik uygunsa iki implant yapılır her diş kökü için. Bu çok daha zor bir ameliyattır. Çok teknik bir ameliyattır ama üzerine yapılan kaplama tam olarak Allah'ı taklit etmiş oluyoruz. Boşluk bırakmıyoruz falan. Hasta istemiyor ekonomik sebeplerle ya da biz ameliyatta yapamıyorsak eğer, onu da farklı bir renkle göstereyim. Yine kaplamamız aynı.
Bu kadar. Aynen.
Ama tek bir implant olursa lale boyun diye tarif ettiğimiz burada boşluklar, burada boşluklar, yiyecek artıkları, kanama ve kemik erimesiyle beraber hasta şikayetle geliyor.
Size de iyi bayramlar, iyi tatiller. Hoş geldiniz.
Dolayısıyla ben en başta bunu söylemekle mükellefim. İki köklü diş çıktı. Yapabiliyorsak iki tane kök yapmamız gerekir. Ön tarafta tek köklü diş çıktı. Eğer buraya yapacaksak tek köklü diş. İstesek de iki olmaz, yani mantığı yok. Ve üzerine de bir porselen kaplama geliyor.